Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün minik kıymalı pideler yapacağım. Hamurumu hazırlayacağım şu an. 3 su bardağı un ekledim şimdi leğenime. 1 çay kaşığı tuz ekleyeceğim. 3 su bardağı un ve 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir paket instant maya ekleyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi ılık su ekleyeceğim. Suyu biraz yavaş yavaş ekleyeceğim. O yüzden hamuru az yapacağım için yeterli olsun. Hamurumu biraz yoğurduktan sonra üzerine yarım çay bardağı tereyağı erittim. Onu dökeceğim. Bir daha yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumu iyice yoğurdum. Böyle bir kıvam aldı. Çok sert yapmayacağım çünkü kulak memesi yumuşaklığında olacak. Şimdi içerisine erittiğim tereyağı, yarım çay bardağı kadar tereyağı ekleyeceğim. Ondan sonra tekrar iyice yoğuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu iyice tereyağını ekledikten sonra iyice yoğurdum. Ele yapışmayacak bir kıvama geldi. Şimdi bunu yarım saat mayalandıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi hamurum mayalanırken ben de pidelerimin iç malzemelerini hazırlıyorum. Tavama sıvı yağ ekledim. Orta boy bir kuru soğan, bir tane çarliston yeşil biber. Tabii siz çok yapacağınız zaman iç malzemesini daha çok yapabilirsiniz. Yani fazla yapabilirsiniz. Ben az yapacağım, o yüzden bir soğan ve bir biber yapıyorum. Bunları iyice kızarttıktan sonra içine kıyma ekleyeceğim ve salça, tuz ve karabiber ekleyeceğim. Malzemesi hazır olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi iç malzememi hazırladım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yarım saat dinlendirdim hamurumu, mayalandı. İki katına çıktı resmen, bayağı bir kabardı. Şimdi un yardımıyla iyice merdane ile açacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu tezgahıma aldım. Böyle ceviz büyüklüğünde bezeleri koparıp şöyle ceviz büyüklüğünde bezeler yapıp dizeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumu bu şekilde ceviz büyüklüğünde bezelere ayırdım. Şimdi teker teker açıp içerisine harcını koyup yağladığım tepsiye dizeceğim. Bu şekilde arkadaşlar yağladığım tepsiyi dizeceğim.
Pidelerim hazır. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürdüm. Şimdi fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, pidelerim pişti. Gerçekten süper oldular. Şöyle soğuduktan sonra zaten şöyle yumuşacık. Yumuşacık, o kadar yumuşak ki anlatamam. Çok süper bir şey oldu ya. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Çok basit. Gerçekten. Bir de benim yaptığım o hamurdan 3 su bardağı hamurdan 3 su bardağı undan yaptığım hamur tam 2 tepsi çıkardı. Bence süper bir şey. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.